Tövbeyle yanmayan şeytan var mı İfrit?
Hayır.
Tövbeyle yanmayan şeytan var mı?
Tövbe beni eritir ama o günahlar sürdükçe bizden başkası gelir.
He? Günahların kefaretleri ve kısasları yerine gelir.
Yine gelecek. Hayır, faiz bizi getirecek.
Her günahın faizin de kısası var İfrit.
Sen bizi boş mu duruyor sanıyorsun?
Faizin de kısası var.
Sen bizi boş mu duruyor sanıyorsun? Faizden geleceğiz, bedduadan geleceğiz, lanetten geleceğiz, zulümden geleceğiz, kul hakkından geleceğiz, ana babaya el kaldırmadan geleceğiz, adaklardan geleceğiz. Sen hangi birine engel olacaksın Erol? Senin ömrün 60 yıl, 70 yıl, biz yaşarız 2000, 3000 yıl. Sen ne zannediyorsun kendini?
Geriye bir miras bırakacağım.
Ben ateşim ateş, yakarım seni Erol ateşim ben.
7 zürriyetine yeter. Anladın mı? Bir miras bırakacağım geriye.
Hayır, bir gafletine bakar, bir gafletine bakar Erol.
O bıraktığım miras 7 zürriyetine yeter senin. Ben kellemi koydum oğlum, sen de koy.